Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Kemal Bektaş, fizik öğretmeniyim. Elektriksel potansiyel konumuzun ikinci kısmıyla devam ediyoruz. İkinci kısımda öncelikle potansiyel fark ve yapılan iş kısmıyla başlayacağız. Şimdi potansiyel fark öncelikle ne? Ondan başlıyoruz. Elektrik alan içerisindeki bir yükü bir yerden başka bir yere götürmek için yapılan işe potansiyel fark deniyor. Şimdi ne demek istiyoruz? Şimdi şöyle bir tane elektrik alanımızın olduğunu varsayalım. Şöyle sağa doğru olduğunu varsayalım. Burada bir tane K noktamız olsun. Q yükü koyduk buraya. Burada bir L noktası olsun. K noktasından L noktasına istediğimiz şekilde yükü götürebiliriz. İşte bu K noktasından L noktasına götürmek için yapılan iş potansiyel fark olarak ifade ediliyor. Potansiyel farkı delta V ile gösteriyoruz. Delta V demek, yani potansiyel fark demek, yükün son bulunduğu konumdan ilk bulunduğu konumu çıkaracağız demektir. Birinci söyleyeceğimiz bu. Her zaman son bulunduğu konumdan ilk bulunduğu, yani mesela K'dan L'ye götürdük. O zaman bu KL arasındaki potansiyel fark VL eksi VK şeklinde ifade edilir. Peki iş nedir? Şimdi bahsettik zaten. Yükü bir noktadan başka bir noktaya götürmek. Fark etmez. Yani ister K, yani nasıl götürdüğümüzün hiçbir önemi yok. Yükü bir noktadan başka bir noktaya götürürsek yapılan işi bulmuş oluyoruz. İşin genel ifadesi Q çarpı delta V olarak gösterilir. Yani şuraya daha geniş bir şekilde alacak olursak Q çarpı delta V. Öyleyse şöyle ifade edebiliriz. İş olabilmesi için bir potansiyel fark olması lazım. Öyleyse şöyle gösterelim. Yine bir elektrik alanımız olsun. Yine sağa doğru olsun. Bu elektrik alan içerisinde eğer şöyle dümdüz <clears throat> bir Y doğrusu olduğunu varsayalım. K noktası, L noktası. Şimdi K ve L noktası aynı düşey düzlemde olduğu için K'dan L'ye bir cisim gittiği zaman herhangi bir iş yapmış olmaz. Çünkü K'nın potansiyeli L'nin potansiyeline eşittir. Bundan dolayı potansiyel fark sıfırdır. Öyleyse çok karşımıza çıkar. Mesela atıyorum buraya bir nokta koyuyor. T noktası olsun. Burada bir tane R noktası olsun. İşte şu şekilde veriyor. T, K, L ve R'ye gitti. Hangi aralıklarda iş yapmıştır, yapmamıştır gibi sorular karşımıza çıkabiliyor. Kesinlikle aynı düşey düzlemde ise elektrik alana dik olacak şekilde tabii ki. Elektrik alana dik olacak şekilde aynı doğrultudaysa noktalar, bu noktalardaki elektriksel potansiyeller eşittir. Bundan dolayı Potansiyel fark sıfırdır. Bunu unutmayalım. Yine burada potansiyel farkın son potansiyel eksi ilk potansiyel, yani gidilen noktanın potansiyelinden başlangıç noktasının potansiyelini çıkarmasıyla bulunduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yüklü bir iletken kürenin elektriksel potansiyeli. Bu yüklü bir iletken bir kürenin elektrik alanından daha önce bahsetmiştik. Şöyle demiştik, elektrik alanda kürenin içerisindeki elektrik alan sıfır demiştik. Elektrik potansiyel de bu şekilde kesinlikle değil arkadaşlar. Elektriksel potansiyel kürenin içerisinde her yerde aynıdır ve yüzeydeki elektriksel potansiyele eşittir. Yani yüzeydeki elektriksel potansiyel burası R yarıçaplı, Q yüklü olduğunu düşünürsek içerisindeki her noktanın ve merkez dahil bu arada içerisindeki her noktanın ve yüzeyinin elektriksel potansiyeli aynı çıkar. Yani şurada bir A noktasıyla şuradaki B noktasının elektriksel potansiyelleri kesinlikle eşittir. Yani VA eşittir VB diyebiliyoruz. Daha sonra şurada mesela bir D noktası olsun. Ne yapıyoruz? Aynı formülümüz yine KQ bölü R yerine bu sefer bu sallıyorum P noktasındaki P noktasını olan merkezden olan mesafeyi yazarak bulabiliyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı mesafe arttığı için burada azalan bir şekilde grafiğimiz aşağı doğru iniyor. Ama orta kısımlar, yani kürenin içerisinde olduğu kısımlarda her yerde elektriksel potansiyel yüzeyle aynıdır. Son olarak ortak potansiyelden bahsedelim. Ortak potansiyel elektrostatikten hatırlarız işte dokunma ile elektriklenme, sürtünme ile elektriklenme, etki ile elektriklenme diye 3 tane elektriklenme kısmımız vardı. Orada dokunma ile elektriklenme dediğimiz kısım da aslında bu ortak potansiyel dediğimiz kısım. Yani şundan bahsediyoruz. Şimdi potansiyel küreler birbirine dokundurulmadan önce potansiyelleri farklıdır diyor. Yani tabii ki aynı da olabilir ama farklı potansiyelli iki cismi, iki yüklü cismi dokundurduğumuzu varsayıyoruz. Çünkü potansiyelleri aynı olursa hiçbir değişim olmayacak. Birbirine temas ettikten sonra belirli bir zaman yük akışı olur. Arkadaşlar belirli bir zaman yük akışı oluyor. Bu yük akışı her zaman potansiyeller eşitleninceye kadar devam ediyor. Potansiyeller eşitlendiği anda yük alışverişi biter. Ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar, artı yükler hareket etmez. Çok sık soruluyor bu. Elektrostatik kısmını da yine değineceğiz bunları ama Hareket etmez diyelim. Sadece eksi yüklerin hareketinden bahsedeceğiz. Elektronların hareketinden bahsedeceğiz. Peki ortak potansiyeli nasıl bulacağız arkadaşlar? Ortak potansiyeli bulurken KQ bölü R. Bizim genel ifademiz bu. Burada şu var arkadaşlar. Kaç tane cismi birbirine dokunduruyorsak bunların yüklerini topluyoruz. Bu cisimlerin kaç tane ise artık hepsinin yarıçaplarını topluyoruz. Bu Q ve R yerlerine bunları yazıyoruz ve ortak potansiyelleri, yani bütün birbirine dokunan cisimlerin potansiyelini bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek çözeceğiz. Öncelikle şekilde KLM üçgeninin K noktasından elektrik yüklü bir parçacık tutuluyor. M noktasındaki elektriksel potansiyel V olduğuna göre. Dediğini yapalım. M noktasındaki elektriksel potansiyeli bulalım. VM eşittir. Buna V dedi. Şimdi elektriksel potansiyel şuydu. K yükümüz Q. Q bölü M noktasına mesafe 2D kadar. Bunu tanımladık. Sorunun devamı diyor ki L ve M noktaları arasındaki elektriksel potansiyel fark. Bunu bu şekilde de verebilirdi ama bize direkt neyi istediğini de burada gösteriyor zaten. VM'den VL'yi çıkın diyor ama V cinsinden cevap istenir genelde. Q bölü D cinsinden değil. Şimdi öncelikle o zaman L noktasının potansiyelini bulup birbirinden çıkaralım. O zaman K yine yükümüz aynı Q. Bu sefer K ile L arasındaki mesafe D. Bunu V cinsinden yazarsak K Q bölü D. 2'yi bu tarafa attığımız zaman 2V'ye eşit. Yerine yazdık. Bunu da böyle çerçeve içerisine aldık. Şimdi bizden istediğini yapıyoruz. VM eksi VL'yi istiyor bizden. VM eksi VL. VM'yi V bulduk. Eksi VL'yi de 2V bulduk. Dolayısıyla buradan eksi V olarak cevabımız çıkar arkadaşlar. Artı ve eksilere dikkat ediyoruz. Bir sonraki soru küre sorusu. İçerisindeki potansiyelin hep aynı olduğunu unutmadan devam edelim şimdi. Kürelerin yükleri vermiş. Burada soruyu tanıtıyor. R2 R yarıçap diye. Kürelerin merkezindeki elektriksel potansiyel kaç? K, Q bölü R'dir. Şimdi önce merkezdekini soruyor. Yazalım şimdi. X küresinden başlıyorum. X küresinin elektriksel potansiyeli K eksi Q bölü X küresinin içi olduğu için yüzeyini alıyorum. R yarıçaplı bölü R. Artı toplamını soruyor çünkü bize. Şimdi Y küresini alıyorum.
K yükümüz artı 3Q bölü Y küresinin yarıçapı 2R. Artık işlem kaldı. Eksi KQ bölü R artı 3 bölü 2 KQ bölü R. Dolayısıyla 3 bölü 2'den 1'i çıkartırsak 1 bölü 2 KQ bölü R olarak cevabı buluruz. Bir diğer soru. Elektrik alan içerisine bir tane artı Q yüklü cisim konulmuş. L noktasına taşınıp bu noktada tutulmak isteniyor. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Yine buna bir 3 tane yıldızı koyuyorum. Burada tutulmak isteniyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bu artı Q yüklü cismi. Bu arada ne soruyor? KL arası uzaklık X olduğuna göre bunun için en az ne kadar iş yapmak gerekiyor? Yani K'dan L'ye götürüp L'de bunu durdurmak için yapılması gereken iş. Şimdi burada arkadaşlar bu serbest bıraksak elektrik alandan dolayı bu cisme F eşittir Q çarpı E'lik bir kuvvet etki eder. Yani bunu serbest bıraktığımız zaman zaten K'dan L'ye doğru gider. Yani elektriksel kuvvetler iş yapar. Bu elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş sayesinde K'dan L'ye doğru gider. Bizden K'dan L'ye giderken yaptığı işi istemiyor. Yaptığı iş bu arada iş kuvvet çarpı yoldu. Kuvvetimiz Q çarpı E. Şöyle düzelteyim. Çarpı gittiği yolda X. Elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş bu. Bunu durdurmak için gereken işi soruyor bize. Yani doğal olarak giderken yaptığı iş Q çarpı E çarpı X'e, durdurmak için de negatif işareti olur. Çünkü toplam iş sıfır olursa ne olur? İş yapılmamış olur. Orada durmuş olur. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Bir diğeri şuraya alayım. K noktasında Q yükümüz var. Buna bir F kuvveti Q çarpı E'lik etki ediyor. Yani net kuvvetin sıfır olması için buna tam tersi yönde eksi F'lik yani eksi Q çarpı E'lik bir kuvvet etki etmesi gerekir. Dolayısıyla bunun yaptığı iş diyerek de yine aynı sonucu elde edebiliriz. Güzel bir sorudur arkadaşlar. Çözümümüz de bu şekilde. Bir başka soruya geçiyorum. Yükleri şekil 2'deki konumlarına taşımakla yapılan iş. Şimdi arkadaşlar iş daha önce söyledik. İş şurayı alayım. Q çarpı delta V şeklinde hesaplanabiliyor. Ama iş sadece bundan ibaret değil. İş aynı zamanda kuvvet çarpı mesafe demek. İş aynı zamanda enerjideki değişim demek. Şimdi burada potansiyel fark kavramından Bahsedebiliriz aslında. Toplam yok, burada bahsedemeyiz çünkü 3 tane yük var. Burada tek bir yükten bahsediyoruz. Şimdi kuvvet çarpı mesafe, böyle bir şeyden yine bahsedemeyiz. Ama çok rahat bu iş eşittir enerjideki değişim kısmını kullanabiliriz. Nasıl? Buradaki toplam elektriksel potansiyeli bulurum. Buradaki toplam elektriksel potansiyeli bulurum. Bunların arasındaki fark bize yapılan işi verir. O zaman şekil 1'deki elektriksel potansiyel enerjiden bahsediyoruz tabii ki. Enerjiyi buluyorum. Birbirleri arasındaki ilişki. Önce bunları yapıyorum. Q çarpı Q bölü D artı. Daha sonra bu ikisini yapıyorum. Q çarpı Q bölü 3D artı. Daha sonra bu ikisini yapıyoruz. Q çarpı Q bölü 4D. Şuraya yazıyorum. 1 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4. İşlemi yapıyorum. Burada paydaları eşitlersek 4, 3, 7 bölü 12 gelecek buradan arkadaşlar. Bunu da yaparsak 19 bölü 12 bulmuş olduk. Şimdi ikinci kısma geldim. Şekil 2'nin elektriksel potansiyeline. Öncelikle bu ikisi arasındakini yapıyorum. Q çarpı Q bölü 3D artı. Daha sonra bunların arasındakini yapıyorum. Q çarpı Q bölü 4D. Bu arada burası 3, 4, 5 üçgeninden 5D. Son olarak bunların arasındakini yapıyorum. Q çarpı Q bölü 5D. Yani 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 5. Bunların paydalarını eşitleyeceğiz. Ortak payda kaç? 60 mı oluyor? Evet. 20, 15, 12. Sonuç 20, 15 daha 35, 12 daha 47. 47 bölü 60 diye bir ifade karşımıza çıkıyor. Bizden son olarak E1 bölü E2 istiyordu. Ha, pardon, farkını, yapılan işi istiyordu. Yani son durumdan ilk durumu çıkartıyorum. 47 bölü 60 eksi 19 bölü 12. Yani şuraya 5 ile çarpıp paydaları işledik. Burası ne oldu? 47 eksi 190, 95 mi oluyor? Evet. Bölü 60. Yani cevabımız eksi 3, 50 oldu. 45, 48. 48 bölü 60. 12'ye de bölersek 4 bölü 5.
Gibi bir sonuç elde ettik. Burada eksi olması şu anlama gelir arkadaşlar. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmış demek ki. Elektriksel kuvvet bunu belli bir yere doğru getiriyor. Bunu durdurmak için, bu halde sabit tutmak için negatifi çıktığına göre elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. Bu şekilde işlemi yapabiliyoruz. Bir başka soruya geldim. Yine Q eksi Q ve artı 2Q'yu vermiş. Bu arada şuna dikkat edin. Burası D, burası D, 30. Dolayısıyla 30. Burası D kök 3 olur. Bunu unutmayalım. K noktasındaki artı 2Q yükünü sonsuza götürmekle yapılan iş ne kadardır? Şimdi 2Q yükünü sonsuza götüreceğiz. Yani esprisi şu arkadaşlar. İlk durumda bu sisteme baktığımız zaman, şimdi bunu sistemden koparacağız. Sistemden koparabilmemiz için ne kadarlık bir enerji gerekiyor? Yani iş yapmamız gerekiyor diye bize soruyor. Mouse'umu bulayım. İş az önce de bahsetmiştik. Enerjideki değişim. Son durum eksi ilk durum. Şimdi son durumda bunu sonsuza götürdüğümüz için bu burada olmayacak. O zaman onu yazıyorum. Kendi aralarındaki Q çarpı eksi Q bölü mesafe. Eksi. Buradaki eksi. İlk duruma geldim şimdi. İlk durum arkadaşlar. Şimdi K yükü burada. O zaman hepsinin birbiriyle ilişkisine bakıyorum. Öncelikle bu ikisine bakıyorum. Q çarpı 2Q bölü D artı şu ikisine bakıyorum. 2Q çarpı eksi Q bölü D. Son olarak bunlara bakıyoruz. Q çarpı eksi Q bölü D bölü kök 3. Bakın ne yaptım? Son durumda 2Q'luk yük yok. O yokken sahip olunan enerji, sistemin enerjisi. Eksi dedim. İlk durumda 2Q'luk yük var. O zaman sistemin enerjisini hesaplıyorum. Gereken işlemleri yapıyorum. Bunlar birbirini götürdü. Burada ne olur? 2Q kare bölü D eksi 2 Q kare bölü D. Burada bir eksi 2 var. Eksi de burada var. Artı 2. Şunu düzelteyim. Eksi, artı, ters bir şey var mı diye kontrol ettik. Dolayısıyla buradan 0 karşımıza çıkıyor. Demek ki K yükünü sonsuza götürmekle yapılan iş sıfırdır diyebiliriz.
Son soruya geldik arkadaşlar. Şekildeki R yarıçaplı 2Q yüklü X küresinin elektriksel potansiyeli V. Bunun potansiyeli başlangıçta V'ymiş. 3R yarıçaplı Y küresinin elektriksel potansiyeli de eksi 3V'dir. Küreler birbirine dokundurulduğunda X'in yeni potansiyeli kaç V olur? X'in yeni potansiyeli ile Y'nin yeni potansiyeli aynıdır. Çünkü ortak potansiyel oluyordu. Şimdi şöyle diyelim. Bunun 2Q var, R var. Şimdi potansiyel 2Q bölü R. Bu V'ye eşitmiş. O zaman bunun yükünü bulalım öncelikle. 3V eşittir. Yükünü bilmiyorum. Bölü 3R. Şimdi şöyle bir genelleme yaparsak V ve R var orada. V çarpı R'ye şurada içler dışlar çarpımı yaptım. 2Q demiş oluyoruz. Şurada yapayım onu. X eşittir. Eksi 9 V çarpı R. V çarpı R 2Q. Yerine koyarsak eksi 9 çarpı 2Q. Dolayısıyla cevap demek ki yükümüz eksi 18'miş. Yükünü bulduk. Bundan sonra ne yapıyorum? Ortak potansiyelini buluyorum. Ortak potansiyel şuydu. K Q1 artı Q2 bölü R1 artı R2. Gerekeni yazıyorum. Diğerlerinde K'yı katmamıştım. Bunu da katmıyorum. Toplam yüküm burada artı 2 var. Burada eksi 18 var. Eksi 18 bölü toplam yarıçap R 3R. Yani eksi 16Q bölü 4R. Sadeleştirirsek eksi 4Q bölü R olarak çıkıyor. V cinsinden istiyor bizden. Dikkat edin burada arkadaşlar. 2Q bölü R V idi. O zaman 4Q bölü R 2V olur. Cevabımız eksi 2V olarak karşımıza çıkar. Elektriksel potansiyelin ikinci kısmının da videosu buraya kadar arkadaşlar. Paralel levhalarla ilgili ikinci ayrı bir video çekeceğim. Şimdilik dersimiz bu kadar. Konu anlatımı bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin.